Mavi Sakallı Prens. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, başkalarıyla eğlenmesini seven, kendini beğenmiş genç bir prens yaşarmış. Bu prens çoğu zaman söylediği yalanlarla başkalarını kandırır, sonra da onları izleyip gülermiş. Günlerden bir gün eski kıyafetler giyinen prens saraydan ayrılarak ormana doğru gitmiş. Kandırıp eğlenebileceği birilerini arıyormuş. Çok geçmeden karşılaştığı yaşlı bir kadına, "Nineciğim, eşinizin nerede olduğunu biliyor musunuz?" demiş. Yaşlı kadın, "Evdedir herhalde," diye cevap vermiş. Prens ciddi bir şekilde, "Vah vah, demek haberin yok. Kralın askerleri eşinizi tutuklayıp götürdüler," demiş. Yaşlı kadın telaşla topladığı mantarları bırakıp eve doğru koşmaya başlamış. Prens ise arkasından gülerek "Ne kadar da çabuk inanıyorlar" diye söylenip kahkaha atmaya başlamış. Prensin yaptıklarını sihirli küresinden izleyen büyücü kadın büyü yaparak prensi mavi sakallı tuhaf bir adama dönüştürmüş. Kendisindeki değişikliğin farkında olmayan prens neşe içerisinde gölün kenarına giderek kıyısına oturmuş. Göldeki balıklara taş atarak kendince eğleniyormuş. Bir süre sonra mavi sakallarının olduğunu gören prens şaşkınlıkla sudaki yansımasına bakmış. Prens karşısında mavi sakallı ve farklı bir yüz görünce çok korkmuş. Telaşla yerinden kalktığı gibi saraya doğru koşmuş. Saraya vardığında nöbetçilere her ne kadar kendisinin prens olduğunu söylemiş olsa da kendisine inanmayan nöbetçiler onun saraya girmesine izin vermemişler. Çaresiz kalan mavi sakallı prens kendisini gören çocukların "Baksanıza ne kadar tuhaf bir adam, mavi sakal mı olurmuş?" demesine üzülerek tekrardan ormana gidip kendisine kalacak bir yer bulduktan sonra orada yaşamaya başlamış. Bu arada kral ve kraliçe askerlere her yerde oğullarını aratıyormuş. Günler bu şekilde geçip giderken yalnız başına yaşamaya alışan prens başkalarıyla alay etmesi yüzünden bu olayların başına geldiğinin farkına varmış. Ama kimin kendisini mavi sakallı tuhaf bir adama dönüştürdüğünü de bilememiş. Çaresiz bir şekilde ormanda terk edilmiş halde bulduğu küçük kulübede tek başına yaşamaya başlayan prens zaman zaman ihtiyaçlarını gidermek için şehirdeki pazara gidiyormuş. Pazardaki herkes ona mavi sakal diye hitap eder ve ona çok acırlarmış. Pazarcıların kendisine sırf acıdıklarından yardım etmeleri ve kendisine mavi sakal diye hitap etmeleri prensin çok zoruna gitse de yapacak hiçbir şey yokmuş.
İşte zaman her şeyin ilacı derler ya, prens de yeni hayatına neredeyse alışmış. Mavi sakallı prens ormanda topladığı mantarları pazarda satıp onunla ihtiyaçlarını gidermeyi düşünmüş. Mantarları bir tezgaha dizip müşteri gelmesini beklerken güzel giyimli genç bir adamın yanındaki askerlerle pazara girerek pazar esnafıyla kibar bir şekilde konuşmasını izlemiş. O esnada eski halini düşünen prens mantarları tezgahta bıraktığı gibi ağlayarak ormana geri dönmüş. Bu arada sihirli küresinden prensi izleyen büyücü onu ilk defa bu kadar üzgün ve çaresiz görmüş. Artık onunla karşılaşma zamanının geldiğini düşünerek prensin kaldığı kulübeye gidip kapıyı çalmış. Kapıyı açan prens, "İçeri buyurmaz mısınız efendim?" diyerek kibar bir şekilde büyücüyü içeri davet etmiş. İçeri giren büyücü, "Sen çok ilginç birine benziyorsun. Bana hikayeni anlatmak ister misin?" diye sormuş. Prens başından geçenleri tek tek anlatmaya başlamış. Birkaç ay öncesine kadar başkalarına yaptığı yanlışları, bir prens iken nasıl mavi sakallı, tuhaf bir adama dönüştüğünü en ince detayına kadar anlatmış. En sonunda ise "Aslında ben dersimi aldım. Başkalarıyla alay etmenin ve onları küçümsemenin çok kötü bir şey olduğunu anladım. Anladım anlamasına ama nasıl eski halime döneceğimi bir türlü bulamadım" demiş. Büyücü, "Demek yaptığın hatanın farkına vardın. Öyleyse biraz daha bekle. Bakarsın bir gün eski haline dönersin, kim bilir" diyerek müsaade isteyip kalkmış. Prens şaşırmış. O yabancı kadının kulübesine neden geldiğini ve garip garip sorular sormasının sebebini anlamamış. Kendi kendine "Yapacak bir şeyim yok. En iyisi bu akşam erkenden yatıp uyuyayım" diye söylenmiş. Prens o gece düşünceler içerisinde bir o yana bir bu yana dönmüş. Sabahı zor etmiş. Gökyüzü aydınlanmaya başladığında elini yüzünü yıkamak için çeşmenin önüne gitmiş. Tam karşısındaki aynaya baktığında gözlerine inanamamış. Çünkü prens o sabah eski haline dönmüş bir şekilde uyanmış. Prens sevinçle elini yüzünü yıkayıp kahvaltısını yaptıktan sonra hemen saraya gitmiş. Onu gören askerler sevinçle "Hoş geldiniz prensim, nerelerdeydiniz? Sizi aramadığımız yer kalmadı" demişler. Prens çok kibar ve nazik bir şekilde askerlere onları yorduğu ve kırdığı için üzgün olduğunu söylemiş. Tüm askerler şaşırmış. Çünkü prensin bu tavrına alışık değillermiş. Adeta önceki kibirli prens gitmiş, yerine bambaşka bir prens gelmiş. Sarayda ilk olarak anne ve babasının yanına giden prens, onların elini öperek başından geçenleri bir bir anlatmış.
Oğullarının başına gelenlere çok üzülen ama sağ salim geri dönmesine de çok sevinen kral ve kraliçe, oğullarının dönüşünün şerefine büyük bir şenlik düzenleyerek tüm halkı şenliğe davet etmişler. Hatasını anlayan prens bundan sonra herkese karşı saygılı olmaya ve hiç kimseyle alay etmemeye karar vermiş.